Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş T L nasıl kazanacağız onu göstereceğim. Ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle bip uygulamasına gireceğiz. Buradan keşfete tıklıyoruz arkadaşlar. En üstten aramalar, aramalara Sence yazıyoruz. Arkadaşlar ben daha önce yaptığım için sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk, ilk girdiğinizde böyle bir şey gelecek. Sence merhaba, Sence hoş geldiniz. Buradan tekrar böyle bir şey, merhaba Sence hoş geldiniz falan. Buradan e, Sence, Sence'yi tanıyalım diyeceksiniz. Buradan her anketin bir ödülü olduğundan bahsetmiştik. Ödülün karşılığını T L olarak düşünebilirsin diyor. Ne kadar ödül biriktirdiğini istediğin zaman kontrol ed- edebilirsin. Kazandığın toplam ödül yirmi beş T L ulaştığında çekebilir hale gelecek diyor arkadaşlar. Bunun için tek yapman gereken Paycell üzerinden sanal kart oluşturma. Sanal kart oluştururken kullandığın telefon numarası bizimle paylaşman yeterli diyor arkadaşlar. Ödülü Paycell hesabına aktardıktan sonra istediğin şekilde harcayabilirsin diyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi nasıl yapılıyor ona, ona bakalım. Şimdi arkadaşlar e, burayı iyi dinleyin. E, kullanım koşulları, K V K aydınlatma falan, lütfen Sence servisini kullanmaya başlamadan önce kullan bunları diyor arkadaşlar. E, okuduktan sonra onaylıyorum'a bas, onaylıyorum'a basacaksınız. Onaylıyor bastıktan sonra e, böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Tanışma zamanı diyor. Sana yanıt yanıtlarınız sadece anonim olarak kurla. Burada arkadaşlar e, bir anket anket e, soru soracak size. Anket soru soracak size. O soruları cevapladıktan sonra bu anketin ödülü altı T L katılmak istiyorsanız gelsin sorulara tıkla, tıkla diyor. O soruları tıkladık, e, soruları cevapladıktan sonra size altı T L gelecek. Bu yirmi beş T L ulaştığında Paycell hesabınıza aktarabileceksiniz. Oradan da rahatlık bir şekilde harcayabileceksiniz. Şimdi diyor e, gel, buradan e, gelsin sorulara tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ee, buradan soruları e, rastgele cevap verip hızlıca seçenek işaretlersen diyor algoritma bunu anlar, yanıtlarını değerlendirme dışı bırakabilir. Değerlen, yani soruları dikkatlice okuyalım arkadaşlar. Zaten çok basit sorular. Cinsiyet falan, kaç yaşındasın diyor falan. Medeni durumu falan. Çok basit sorular arkadaşlar. on on beş taneye yakın sorular soruluyor. Bu soruları cevapladıktan sonra bakın arkadaşlar. Bu sorulara cevapladıktan sonra böyle bir şey gelecek arkadaşlar. İlk anketini tamamladın. Yanıtların için teşekkür ederiz. Yanıtlarının analizi tamamladıktan sonra kazandığın altı T L hesabına yüklenecektir diyor arkadaşlar. Ee, bu bir gün bile sürmüyor arkadaşlar. Ee, altı T L hesabınıza gelecektir. Bu altı T L anketler sonucunda anketleri yarın ya da öbür gün bir anket daha geldim. O anketleri cevaplayacaksınız. Oradan yine altı T L böyle böyle arkadaşlar, yirmi beş T L oldu mu? yirmi beş T L oldu mu Paycell hesabınıza, Paycell hesabınıza aktaracaksınız. Oradan dilediğiniz gibi e, isterseniz kontör, isterseniz başka bir şey dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu kadar basit. Toplam ödülün yirmi beş T L ulaştığın Paycell hesabına yükle, çekim yapabileceksin. Ödülün bu miktara ulaştığında sana bilgi vereceğiz, merak etme diyor arkadaşlar. Bu kadar basit yani arkadaşlar, bu kadar. Bakın arkadaşlar, sonrasında şu an sistemde sıfır T L onaylı, altı T L bekleyen ödülün var diyor arkadaşlar. Sonra bir gün bile geçmeden tekrar ödüle bak falan dedi. Ee, arkadaşlar böyle bir şey geldi bakın. Diyor ki şu an sistemde altı T L onaylı, sıfır T L bekleyen ödülün var diyor. Yani bir gün bile geçmeden altı T L'miz hesabımıza yüklendi. Böylelikle arkadaşlar yirmi beş T L olunca Paycell hesabına aktarıp oradan dilediğiniz gibi harcayabileceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar. Eğer videomu be-, beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoma bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.